Evet. Zig on dört yerli üretim tisaş. Bu da bir sevdiğimiz uzman kardeşimizin silahı. Basit bir söküm yapalım bakalım. Ulan niye durmadı bu? Bazı Browninglerde bu talaş imalatı gözüküyor ama bunda öyle bir şey yok. Bak pırıl pırıl silah. Inox. Yani paslanmaz çelik. Namlumuz burada. Yarım icra mili. Namlumuz çift kilitli. Etli bir namluya sahip. Sürgü içi. Bayağıdır da kullanmadığı belli. Pamuçuklar burada. Ha, güzel kardeşim. Ama silah temiz yani. Kaç bin attın sen bununla?
altı yüz elli yedi yüz anca abi.
E, bin atımı görmemiş yani silah.
Evet.
Daha sıfır sayılacak bir silah. Yarım icra mili böyle duruyor işte. Yeniden sürgüyü denk getiriyoruz. Bunu geride kilitleyip sürgü tutucu. Silahımız bu.